Efendim buyursunlar. İkindi sözcüğünün kökenine bakıyoruz. Sözcüğün kökenini öğrenmeden önce ben hep Arapça ya da Farsça olabileceğini düşünürdüm. Muhtemelen yaşça daha ileri eski insanlarımızın daha sık kullanmasından ya da namaz vaktiyle özdeşleşmiş olmasından olabilir. Ama öğrendiğimde gördüm ki ikindi Türkçe efendim. Hem de Türkçe olarak bugün bile çok yaygın kullandığımız bir sözcükle hemen hemen aynı. Tek harf farkıyla. İkinci. İkindi, ikinci demek. Orhun yazıtlarında bile geçen çok çok eski bir Türkçe sözcük. Bugünkü kullandığımız anlamıyla, yani öğleden sonra akşamüstü saatleri anlamıyla bağlantısı da muhtemelen günün ikinci yarısı düşüncesiyle oluşturulmuş. İkindi namazı saatine ise büyük olasılıkla öğlenden öğlene hesaplanan gün sisteminde öğlen namazından sonra kılınan ikinci namaz olmasından dolayı. İkinci namaz, yani ona ikindi namazı demişiz. İkinti, ikindi zaman içinde ikinciye dönüşmüş. Orada bir D veya T harfiyle Ç dönüşümü yaşanmış. Günün ikinci yarısı, maçın ikindi yarısı gibi kullanımlar <laughs> mantık olarak hatalı olmaz. Ama tabii artık uygun da olmaz. Efendim, günlerimizin birinci yarısı da ikinci yarısı da çok güzel, keyifli geçsin.